Oradaki izlenimlerini paylaşır mısın?
Tabii Canan, evet senin de ifade ettiğin gibi Azerbaycan ordusu Laçin şehrine girdi. Az önce Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ulusa sesleniş konuşması yaptı. Azerbaycan halkını tebrik etti. Azerbaycanlılar da sokaklara akın etti diyebiliriz. Özellikle Ağcabedi'ndeyiz. Füzuli'ye çok yakın bir noktadayız. Laçinlilerin yaşadığı Tahtaköprü köyündeyiz. Ve burada aşıkları görüyorsunuz. Onlar eserlerini icra ediyor. Diğer taraftan yine Bahtiyar Vahapzade'den Türkiye-Azerbaycan şiirleri okundu az önce. Laçinliler çok mutlu. 28 yıl sonra yeniden topraklarına, evlerine, ana ata yurtlarına dönecek olmanın mutluluğu içerisindeler. Polis tabii kalabalığı dağıtmaya çalışıyor koronavirüs dolayısıyla ama çok mutlu olduklarını söyleyebiliriz. Laçin'in işgalden kurtarılmasıyla birlikte artık Dağlık Karabağ ve etrafında işgal altında tutulan bir bölge kalmadı. Dağlık Karabağ ve etrafında herhangi bir Ermeni gücü, unsuru, silahlı unsuru kalmadı. Bunun altını çizelim. Artık işgal süreci bitmiş durumda. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu konuda Türkiye'ye yine teşekkür etti. Türkiye ve Rusya'nın ortak mekanizmasıyla kurulacak askeri işbirliği mekanizmasının da bir takım ülkeleri rahatsız ettiğini ifade etti ama süreç devam ediyor. Türk askeri de bölgeye gelecek dedi ve görev alacak dedi. Bunun altını çizelim ve uzun bir konuşma yapmıştı. Laçinliler konuşmanın ardından artık Azerbaycanlılar, Karabağlılar sokaklara akın etti. Büyük bir coşku var. 65 binin üzerinde Azerbaycanlı yaşıyordu Laçin'de ve 18 Mayıs 1992'de işgal altında kalmış ve evlerini terk etmek zorunda kalmışlardı. Artık bu işgalde söz konusu değil. Artık Azerbaycanlılar bölgenin güvenliğinin sağlanmasıyla birlikte evlerine dönecekler. O günü bekliyor Canan Reçber.
Laçın bizimdir.